İyi akşamlar dostlar. Kamu Aydınlatma Platformu'na saat on dokuz kırk üçte otuz bir Mayıs'ta e, özel durum açıklaması geldi. Kocaer Çelik Sanayi ve Ticaret A Ş'den arkadaşlar. Mükemmel bir haber gibi geliyor. Tabii ne kadar etki eder önümüzdeki günlerde göreceğiz ama şirketimiz diyor ki Amerika kıtasına yönelik toplam on beş milyon tutarında ve yurt dışına ihracat kayıtlı on bir milyon dolar tutarında arkadaşlar. Toplam yirmi altı milyon üç yüz otuz milyon dolar civarında arkadaşlar çelik profil siparişi almıştır. Yüksek katma değerli ürünlerden oluşan siparişin teslimatlarının Haziran-Temmuz ayı içerisinde tamamlanması planlanmaktadır arkadaşlar. Mükemmel bir haber. Peki bunun T L karşılığı ne kadar arkadaşlar? Yaklaşık olarak da beş yüz kırk milyon lira arkadaşlar. Bakın oldukça mükemmel para. beş yüz kırk milyon liralık bir ihracat anlaşmasından bahsediyoruz. Türk lirası olarak dolar bazında da yirmi altı nokta otuz üç milyon dolarlık arkadaşlar bir e, ihracata da katkısı var. Şirkete de katkısı var. Vatanımıza da hayırlı olsun. Şirketlerin hissesine de arkadaşlar hayırlı olsun diyelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.